Merhaba Oğuz ben.
Buğra, Buğra'dan sonra e, e, Oğuz Bey'e vereceğim. Buğra Bey buyurun.
Sayın Valim, öncelikle sağlıklı günler dilerim tüm basın arkadaşlara ve valilikteki arkadaşlara ve size. Ee, Sivas'ta iki ölüm gerçekleşti demiştiniz. Bu iki ölüm hangi tarihler arasında gerçekleşti? Ee, bir de siz ne gibi önlemler alıyorsunuz kişisel olarak?
İşte öyle, güzel bir soru. Ee, ölüm e, biri bu hafta e, Cuma günü biri. Cuma günü değil mi arkadaşlar? Cuma günü bir biri. Diğeri de yani yakın zamanda son bir haftada oldu. İki vakamız son bir haftada oldu. Tarihlerini tam hatırlayamadım ama son bir haftada oldu. Özellikle ifade edeyim. Kendimse e, yani ben de e, biraz mesafeye dikkat etmeye çalıştım. E, yememe içmeme dikkat etmeye çalıştım. E, yoğun mekanlarda e, kendimde maske kullanmaya çalışıyorum.
Görüyoruz Sayın Valim.
E, ama tabii e, ben biraz daha ben biraz daha bu konuda herhalde e, esnek davrandığım gibi görünüyor herhalde. Fazla hareketliyim, dikkatini çekti herhalde.
Evet.
Ama ben de normal vatandaş gibi kurallara uymaya, kurallara uymaya, hijyenik olmaya, yememe, yeme içmeme dikkat etmeye, sosyal mesafe ben de dikkat ettim. Ee, eve gittiğim zaman hanım önce kapıda karşılıyor. Önce elini ayağını yıka diyor, ondan sonra yukarı alıyor. Öyleyiz yani. Onu da söyleyeyim yani.
En iyisi.
Ee, ama e, biz de dikkat ediyoruz yani. Evet.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Teşekkür ederim.